Monitöre bir bastım abi. Bızınt diye yanıyordu ya o zaman. Bızınt diye bir yandı. M S N full screen. Gel tüttürek geliyorum. <laughs> Yani bak Zula'yı atlattık. Her şeyi atlattık. En son küfüre müfüre gelmiştim. <coughs> Ben o geliyorum dedikten sonra monitörü bile kapatmamışım yani. Öyle gitmişim. Babam da spor yaparken, kol mol çalışırken, hani monitöre bakarken gel tüttürek geliyorum gülücük. Öyle döndü, ne tüttürüyorsunuz lan siz dedi. Bak orada olay sigara değil. Kafadaki kuruntu, anladın mı? Tam şey yaşlarım böyle, her şeye meyilli olacağım ki hiç öyle bir adam değil. Ama baba işte, baba yüreği, korkuyor, insanlara güvenmiyor. Dedim ama gerçekten diyor, tek kimi falan bir şeyler dedim böyle, hatırla geveledim yani, şu sıçtığım ya. Dedim ki baba backbook backbook bro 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 baba bro falan yapıyorum, açıklamaya çalışıyorum. Bro bro. Ha, şeyi anlatmaya çalışıyorum. O tek elden bir tane alınmış, onu böyle bir tane fırt çekmişim. Hani o kadar safım ki.